Çocuklar merhabalar. Evet, nasılsınız? İyisiniz. Evet, ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Dersimiz hayat bilgisi, konumuz çevre temizliği ve geri dönüşüm. Şimdi bununla alakalı konuşacağız. Ee, resimlerimiz var, resimlerin üzerinde gideceğiz. Kameramanımız yine büyütsün, benim görmeme gerek yok. Videolar görünsün, yeterli resimler. Aşağıdaki görselleri inceleyelim. Şimdi bu görsellere baktığınızda çocuklar hemen değil mi? Hepiniz ay dediniz. Kiminiz bu nasıl bir şey dediniz. İşte bunu yapan kim çocuklar? Bu çevreyi kirletenler kimler? Bizleriz. Yani insanlar kirletiyor. Biz bunu bu hale getiriyoruz çocuklar. Bakın burada bir çöp konteyneri var ve bir sürü çöp konulmuş. Burası muhtemel bir piknik alanı ve bir sürü çöp var. Ee, burada yine aynı şekilde bak insanlar yollara atmışlar çöplerini. Ee, burada da yine e, bir e, çöpler toplanıyor e, mahallelerden ve büyük bir alana götürüp orada yığılıyor. Tabii bu yine çöplerin yığıldığı yerler. Bunlar belediyeler yapıyor ama bunların olması e, çok acı verici. Hiç hoş bir şey değil. Yıllar öncesinde e, piknik yapmaya gidelim dedik öğrencilerle birlikte. E, başka bir okuldaydım o zaman. E, inanın çocuklar, gittiğimiz yerde yani bu çöplerden, insanların attığı eşyalardan böyle e, piknik yapalım, böyle güzel bir yer bulalım diye inanın çok dolaştık. E, ve baktık bulamıyoruz. Sonra kendi çöplerimizi, oradaki çöpleri toplayıp kendimize alan oluşturmaya çalıştık. E, böyle bir ortamı kimse sevmez, kimsenin hoşuna gitmez. E, ve onun için hani şöyle bir söz vardır ya, nasıl e, bulmak istiyorsanız öyle bırakın diye. Siz siz olun, e, kesinlikle ve kesinlikle doğaya çöp atmayın. Evet arkadaşlar, tüm canlılar sağlıklı bir yaşam sürebilmek için öncelikle temiz bir çevreye ihtiyaç duyar. Bunun için doğanın korunması ve çevrenin temiz tutulması gerekir. Doğanın korunması ve temiz bir çevre için çöplerimizi çöp kutusuna atmalıyız. Yani böyle alıp sokağın ortasına, alıp işte kapının önüne atmak çok yanlış bir şey çocuklar. Çok yanlış. Yerlere çöp atanları uyarmalıyız. Elektriği ve suyu tasarruflu kullanmalıyız. Plastik kaplar yerine doğaya zarar vermeyen cam kapları tercih etmeliyiz. Alışverişlerimizde geri dönüşüme uygun ürünler satın almalıyız. Bunlar saydıklarım çocuklar bizim için. Yani bizim hayatımızı daha güzel devam ettirebilmemiz için. Daha güzel bir çevrede yaşayabilmek için. Devam edelim.
Geri dönüşüm. Dünyamız, evimiz. Dönüştürülebilir atıkların çöpe gitmesini önleyelim. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Sıfır Atık Projesi. Bu çok önemli çocuklar. Yani sıfır atık olduğunda hem çevre kirlenmeyecek, hem e, bizim paramız cebimizde kalacak, tasarruf yapmış olacağız. Şu anda biliyorsunuz ülkemizde e, ne oldu? Bu yıl başından itibaren, yani Ocak ayından itibaren artık poşetler paralı oldu. Bunun sebebi ne? İşte o bilinçsiz poşet kullanımını önlemek için yapıldı bu. E, faydalı oldu mu? Yer faydalı oldu ama e, poşetten ziyade insanların bilinçlenmesi lazım. İnsanların dikkat etmesi gerekiyor. Evet, siz de geri dönüşüm malzemeleriyle birçok oyuncak yapabilirsiniz dedim. Bakalım buradaki resimde neler var? Buradaki resimde çocuklar yapılan robotlar var. Ee, evdeki bulunan malzemelerden robot yapmışlar ve bunu sergilemişler. Birçok malzeme kullanabilirsiniz. Siz de bunu yapabilirsiniz. Zaten yapan arkadaşlarımız var. Şu arkadaşımız yaptı. Ee, oyuncak, farklı oyuncaklar da yapabilirsiniz. Farklı tasarımlar da yapabilirsiniz. Bunlar ne oldu? Atık malzemeler değerlendirilip kullanılmış ama kesinlikle ve kesinlikle e, malzemelerimizi sağa sola atmıyoruz. E, atılacak malzemeleri direkt nereye? Çöpe atıyoruz. Biliyorsunuz şu an günümüzde e, birçok belediyenin, yani birçok e, ilde, ilçede e, geri dönüşüm yerleri var. Mesela bu çöpler e, toplandığında geri dönüşüm e, tesislerinde ayıklanıyor. Mesela plastikler bir tarafa, işte e, diğer taraftan kutular bir tarafa, kağıtlar bir tarafa, bu şekilde ayrılıyor ve e, hem ekonomiye katkı sağlıyor hem de çevrenin temizliğine katkı sağlıyor. Ama bunların bir yere toplanması lazım. E biz bunları sokağa atarsak, sağa sola atarsak bu hoş bir şey değil. Evet. Çöp ve çevre. İnsanlar her gün boşalan, kırılan, eskiyen, bozulan veya artık istenmeyen her şeyi çöpe atar. Yani bozuldu ama eskidi atıyoruz veya işte kıyafet eskidi atıyoruz. Ee, devam edelim. Bu yüzden dünyadaki çöp miktarı her geçen gün artmaktadır. İşte bilim insanları da daha doğrusu çözüm olarak da ne buluyor insanlar? Bunu geri dönüştürelim. Hem ekonomiye katkısı olsun hem de çevre kirlenmesin diye. Çünkü inanın o kadar çok çöp yığıyor, artık yer, yer kalmıyor yani.
Evet, burada mesela yine bir çöp var. Bakın bir sürü şey yığmışlar. Neler var? İşte kutular var. Kola işte plastik var. Bakın gördüğünüz gibi plastik var, köpük var. Ondan sonra yağ tenekeleri var, kutular var. Birçok şey buraya atılmış. Ama şu an günümüzde bunların hepsi geri dönüştürülebiliyor. Evet, devam edelim. Bir insanın, bu önemli, bir insanın bir yıl boyunca çöpe attığı şeylerin ağırlığı kendi ağırlığının yaklaşık yedi katıdır. Mesela diyelim siz otuz kilosunuz, yedi kat yani iki yüz on kilo çöp atmış oluyorsunuz. Bence belki bu da daha fazladır yani. Bundan çok daha fazlasını da belki atıyoruz bir yıl boyunca. Evet, devam edelim. Nerelerde çöp oluşur? Evlerde, okullarda, iş yerlerinde, fabrikalarda, çiftliklerde, inşaat alanlarında, parklarda, piknik yerlerinde, alışveriş yerlerinde, sokaklarda. Çünkü yani kısaca insanın yaşadığı her yerde çöp oluşur. İnsanın yaşadığı her yerde çöp olur çocuklar. Çünkü niye? Şu anda alıyorsunuz bütün gıdalar vesaire ambalajlı. O ambalajı çıkartıyorsunuz. Yemek mesela şeyin kabuğu mesela kabuğunu soyuyorsunuz. Veya birçok şeyde ne yapıyor? İster istemez çöp ortaya çıkıyor. Devam edelim. Bu kadar çöp oluşursa ne olur? Çevremiz kirlenir. Sularımız kirlenir. Toprağımız kirlenir. Daha çok ağaç kesilir. Doğal kaynaklar çabuk tükenir. Hayvanlar zarar görür. Daha fazla enerjiye ihtiyaç duyulur. Çöp depolama alanları çabuk dolar. Dünyamızın yaşam süresini ne yapmış oluruz? Kendi elimizle kısaltmış oluruz. Süresi kısalır. Burada mesela hayvanlar zarar görür. Şöyle çocuklar, siz çöpü bıraktığınızda mesela özellikle bu şeyde de çok oluyor. Denizlerde mesela gittiyseniz denize adam geliyor mesela işte atmış orada çocuk topunu atmış veya işte su şişesini atmış. Bunların hepsi çocuklar o dalgalarla birlikte deniz içine çekiyor. Mesela bazı hayvanlar bunu anlamayıp yutabiliyor. Midesinde aylarca kalıyor. Hayvan bundan dolayı e, ölebiliyor veya işte sıkışabiliyor. Onun için e, kesinlikle ve kesinlikle e, bunlara dikkat edeceğiz. Yani o hayvanlara zarar vermek e, veya çevreye zarar vermek bu doğru bir davranış değil. Devam edelim. Bu işaret ne çocuklar biliyor muyuz? Bu işaret.
Evet, bakın oklar birbirini takip ediyor. Bu bunu takip ediyor. Bu bunu, bunu takip ediyor. Yeşil. Bu geri dönüşüm işareti. Alışveriş yaptığınızda eğer aldığınız ürünün ambalajı geri dönüşüme müsaitse üzerinde bu işaret olur. Buna dikkat edin. Evet, tüm bu etkileri azaltmak hangi yöntemle yapılabilir dedik? Bir, az atık çıkartmak, yani az çöp çıkarmak. İki, tekrar kullanmak. Üç, geri dönüştürebilmek. Yani geri dönüşüm olması gerekiyor. Evet, devam edelim. Tüm bunları önlemek ve etkileri azaltmak için geri dönüşüm yapmalıyız. Devam ediyorum. Bakın burada dikkat ettiyseniz kağıt, cam, plastik bizim okulumuzda da mesela bölüm bölüm var. Ee, öğrenci ona göre atıyorlar. Evet, bu da nedir? Bak, daha güzel bir dünya için, daha temiz bir dünya için geri dönüşüme önem verelim diyor. Evet, geri dönüşüm nedir? Çöpümüze attığımız bazı atıklar yeni şeylerle dönüştürülebilir ve yeniden kullanılabilir. Buna geri dönüşüm denir. Mesela kutuları alıyorlar çocuklar, kartonları, yeniden bunları hamur haline getirip işte ondan kağıt yapıyorlar, yeniden kutu yapıyorlar veya plastik aynı şekilde veya camı da aynı şekilde birçok şey üretilebiliyor yeniden. Geri dönüşüm atıkları neler? Kağıt atıklar, plastik atıklar, cam atıklar, metal atıklar. Evet, kağıt atıklar neler? Şimdi kağıt, karton, gazete, dergi, kutu, meyve suyu kutuları, yumurta kolileri, kullanılmış defter, kitap, bunlar hepsi kağıt atığı. Bunlar tekrar fabrikada hamur haline getiriliyor, tekrar kağıt olarak kullanılabiliyor. Bakın şurada resimlerde görüyorsunuz. Bunların hepsi geri dönüşümü olabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi hepsinin geri dönüşümü var. Devam ediyorum. Plastik atıklar nelerdir? Şampuan kutuları, sıvı sabun kutuları, süt ve ayran kutuları, ambalajlar. Bunlar da plastik. Mesela özellikle ee, şampuandan ziyade bir de şu an günümüzde kullanılan ee, işte sıvı sabunlar var. Sonra deterjanlar var. Bu deterjanların çok büyük mesela e, kapları oluyor. Bunların hepsi şurada ne yapılabilir? Plastik olarak değerlendirilebilir geri. Naylon poşetler, plastik su şişeleri, ketçap, mayonez kutuları, plastik ev gereçleri. Bunların hepsi kullanılabiliyor çocuklar. Devam edelim. Bakın burada su şişesi var. Ee, sonra gördüğünüz gibi işte şu anda temizlik ürünlerinin olduğu birçok plastik var. Sonra işte içecek şişeleri var, yağ var. Bir sürü plastik e, malzeme görüyorsunuz burada var. Bunların da geri dönüşümü oluyor. Evet, devam edelim. Cam atıklar nelerdir? Cam içecek şişeleri, mesela soda, işte gazoz, kola, konserve kavanozları, cam yağ, cam yağ şişeleri, parfüm şişeleri çok oluyor mesela, cam kavanozlar ve benzeri cam atıklardır. Bakın bunların da çoğu da hepsinin geri dönüşümü söz konusu. Evet, devam edelim. Metal atıklar nelerdir? Metal içecek kutuları, mesela konserve ve salça kutuları, metal kola metal dediği içecek kutuları, metal boya kovaları, deodorant, oda parfümü kutuları, çeşitli amaçlı metal kutular. Bunlar da metaller, bakın görüyorsunuz resimlerde. Evet, birçok bakın içecek görüyorsunuz bir sürü. Aynı şekilde hepsinden metal var. Devam ediyorum. Kağıt geri dönüşümü. Burada yine e, kağıt nasıl geri dönüştüğünü görüyoruz çocuklar. Ne oluyor? Fabrikadan çıkıyor, gazete oluyor. Sonra o gazeteler okunduktan sonra çöpe atılıyor. Çöpten tekrar toplanıyor. Tekrar geliyor ve tekrar geri dönüşüyor. Buradan plastik de aynı şekilde. Plastik geldi. Marketten plastiği aldık. Plastik geldi. Çöpe gitti. Çöpten tekrar kamyonlarla taşındı. Sonra tekrar toparlandı. Eritilip tekrar plastik haline getiriliyor. Cama bakalım. Cam da aynı şekilde. Süpermarketten aldık. Ee, mesela ne aldık? Reçel aldık. Reçeli tükettik. Çöpe attık. Çöpten getiriyor, temizleniyor. Temizlendikten sonra ne yapılıyor çocuklar? Ee, kırılıyor. Sonra ateşte tekrar eritiliyor. Tekrar eski haline getiriliyor. Farklı cam şişeler elde ediliyor. Metal geri dönüşüm. O da metalin de var çocuklar. Mesela bakın aldık kutuyu. Attık. Bu da aynı şekilde yine ateşte eritilip teneke kutu içindeki içeceğin tüketiminden sonra bu kutu geri dönüşüm yoluyla tekrar kullanıma sunulur. Yani burada bunu öğrendiyseniz çocuklar ne yapacaksınız? Kağıtları, e, ondan sonra plastik e, ve az önce gördüğümüz cam ve metalleri e, geri dönüşüm yerine atacaksınız. E, geri dönüşüme ne yapacaksınız? Katkı sağlamış olacaksınız. Evet, ürünlerin doğada yok oluş süreleri. Bu çok önemli çocuklar. Çünkü tabiata, yani doğaya biz zarar veriyoruz. Canlılara zarar veriyoruz. Onların e, ömürlerini mesela kısaltıyoruz. Bu bizden kaynaklanıyor. Cam şişe mesela bakın dört bin yıl.
kalıyormuş cam şişe. Ve cam şişenin şöyle bir özelliği var. Kırıldığı zaman mercek görevi görüyor. Orman yangınlarına sebep olabiliyor. Ciklet yani sakız beş yıl kalabiliyormuş toprakta. Kutu kola on yıl kalıyormuş. E, pet şişe dört yüz yıl. Mesela bakın dört bin yıl. Şu anda bizim dünyamız kaç yıl? iki bin yirmi yılındayız çocuklar, düşünün. Yani iki bin yirmi yıl önceki bir şişe kalabiliyor yani. Evet, pet şişe dört yüz yıl. Sigara filtresi iki yıl kalıyormuş. Plastik malzeme bin yıl kalabiliyormuş. bin yıl. Plastik çakmak yüz yıl. Kağıt gazete üç ay. Alüminyum yüz yıl. Telefon kartı, hani eskiden konuşuluyordu bunlardan, yüz yıl. Bu banka bin yıl pardon, bankamatik kartı olabilir bu. Poliüretan yani bu e, hani yemek falan istiyoruz ya, içine koyuyorlar, köpük dediğimiz. O da bin yıl. Plastik tabak beş yüz yıl kalıyormuş. Atıklarımızı doğaya terk etmeyelim, ulusal ekonomiye kazandıralım. Bu da bizim için bir vatandaşlık görevi. Evet, burada yine kamu spotları var. Onları okuyup bitirelim. Kağıt çöp değildir. Bir, bu, bu ifadeyi çok iyi dinleyin çocuklar. Bir ton kullanılmış kağıt ile on yedi yetişkin ağacı kurtarabilirsiniz. Yani demek ki siz kağıdı geri dönüşüme attığınızda aslında ne yapıyorsunuz? Ağaç kurtarıyorsunuz. Evet, ağaçları kurtarmak bizim elimizde. Haydi e, demiş, bir nokta nokta söylemiş. Dünyanın pili bitmesi. E, pil de çok önemli çocuklar. Bakın, bitmiş pilleri kesinlikle çöpe atmayın. Çünkü pilin içerisinde e, o toprağı zedeleyecek, toprağı zehirleyecek çok ciddi kimyasallar var. Pilleri de pil kutusuna lütfen atalım. Atık yağlarınızı e, yine aynı şekilde atmayın. Belediyeler topluyorlar. O da önemli. Çünkü e, çevreye zarar veriyor. Evet, son olarak atıklarımızı geri dönüşüme kazandıralım. Bu nedir? Bir vatandaşlık görevidir. Evet, konumuz bitti çocuklar. Size atıkları sıraladık. Atıkları söyledik. Bir kağıt dedik. İki plastik dedik. Üç cam dedik. Dört de metal dedik. Çevrede bu atıklar mutlaka var. Önceliğimiz şu: bu atıkları kesinlikle ve kesinlikle doğaya atmıyorsunuz. Çöpe atıyorsunuz. Ve elinizden geldiğince de bunları geri dönüşüme kazandırmaya çalışın. Ülke ekonomisine katkıda bulunun. Çevrenize katkıda bulunun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.